Bismillahirrahmanirrahim. Bayram Yüksel abi hakkında 1931 yılında doğmuş, 1997 yılında vefat etmiş. Yani 66 sene yaşamış. Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden, Risale-i Nur'larda adı geçen mühim insan. 16 yaşında Bediüzzaman'ın hizmetine girdi. Afyon hapsinde bulundu. Orada Kur'an yazısını öğrendi. Yani Osmanlıca Kur'an harflerini öğrendi ve risaleleri yazarak çoğalttı. 1951'de askere gitti. Kore Harbi'ne gönderildi. Bediüzzaman Kore'ye giderken kendisine bir cevşen vermiş, kendisinin sağ salim döneceğini söylemiş. Kore Savaşı'na gidiyor. Üstad diyor ki inşallah sağ salim döneceksin. Ve Japon kumandana verilmek üzere bazı risaleler verdi. Japon kumandanın öldüğünü öğrenen Yüksel, risaleleri oradaki yetkililere verdi ve harpten gazi olarak döndü. Bediüzzaman'ın kabrinin yerini bileceğini söylediği az sayıdaki talebelerinden birisidir. O sırrı saklamış üstadımızın kabri bilenlerden ama söylememiş insanlara. Üstadımızın sırrı. Avrupa hizmetleri için yaptığı bir seyahat esnasında dönüşte Bulgaristan'da geçirdiği trafik kazasında vefat etmiş ve oradan getirilerek defnedilmiş. Cenazesi çok kalabalık, sevenleri tarafından gerçekten yaptığı hizmetlere uygun şekilde kalabalık bir merasimle, cenaze töreniyle defnedilmiş. Bu güzel insan Cenab-ı Hak üstadına kavuştursun ve şefaatine nail eylesin hepimizi.